Sevgilim yok ki.
Baktım gözlerim ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu senin ellerine de hasretim.
Arkamdan konuşup beste yapacağına yüzüme konuş, düet yapalım.
Oluyor mu buraları duman duman?
Ben yollarında pervane, gökyüzüm sen. Ayı düşürür o gülüşün, tek sözün gel. Kalbimde büyüsün, yaş gözümde, saçlarında düğümüm gelmedikçe.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake, shake that ass, girl.
Her şey çok güzeldi, şimdi hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi ellerini getir, yüreğim hep senin.
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi mi?
DJ Janti.
Hazır her şey indirimde. Sana da bir karakter alalım. Ne dersin?
Emir, ben bir karar aldım.
Ne kararı aldın hayatım?
Koronavirüsten dolayı kalabalık yerlere girmeyin diyorlar.
Yani?
Bu yüzden kalbinden çıkmaya karar verdim.
Girl, you a cowgirl. Did a handstand, I'm like, wow. Got me fucking her upside down. Ooh,
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri tata tara gelen.
Bu bir gol, yes mikrofon, 80'de kompleks. Çünkü boss hep senin hostes, pasaklı kontes. Bu bir gol, yes mikrofon, 80'de kompleks.
Piyasaya haber verin. Kaldırıp elleri beni takip edin. Enerjiyi geri verin. Sarman için bana kağıdı verin. Üçü yetmez, dördüncüsü olsun.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake that ass, girl.
Bunu düşünürken... O ne? Bu ne? Adın ne senin?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım.
Hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hiç de güzel değilsin.
Hayır güzelim. Anne ben güzel miyim?
Çok güzelsin anneciğim.
Bak güzel.
Hayır. Hayır, çok çirkin.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben güzel miyim?
Çok güzelsin.
Çok çirkinsin.
Kapatın şehrin ışıklarını, düşümde kalsın, göz görmez olsun, gönül katlansın.
Rain her yere yazdım, üstünü sildim attım, hakkında ben hep yanıldım. Ey Enes'im nasılsın? Bu Çengel Express, biz gelince sesini kes. Yusuf'a yeni bir isim bulalım, Rain Man aka geri vites. Enes'ten
Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lala po. Tipsi lala po, tinky winky nerede bro?
Ağladım ağladım hiç gülemedim, son çare bu aşkımıza. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim.
Baktım gözlerim ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu senin ellerine de hes.
Karala karala yaz görüldü, arasan ulaşamazsın öptüm. Kim kiminle nerede gördü, herkese var bir sana kördü. Alo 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 alo, ulaşamazsın arama beni. Kim o kim o kim o kim o, diyor ki Muti seviyor beni. Ha ha ha. Çok
Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lala po. Tipsi lala po, tinky winky nerede bro?
Cês colam no banco, as mina com as beat, paga de trap, não sabe mentir.
O zamana kadar az yapacak herkes. Sağ solu kes çarlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaları noklar. Tüm oyunlar.
Ne haber kız sinsi? Yılan belgeseli izliyordum da aklıma sen geldin.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Throw that ass back and let me see you do a split.
I'm moving too fast.
Got three on the dash. Bitch, I'm on your ass.
Like, why is everything chrome?
Yek du se çar. Gomele ele te gomele ele malam var kır vay vay çaydan tele. Gomele ele te gome.
Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla. Sanırım çok sonra yürüdüm kalbimde koca bir yasla. Umudum yok, yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
You're a bad thing.
Hey boy, I really wanna see you, do you can go downtown with a girl like me. Hey boy, I really wanna be with you, 'cause you're just my type. Oh, na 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 na, I need a boy to take it over.
It's gonna be a good, good life. I'm a mess, I'm a loser, I'm a hater, I'm a you.
Huyum suyum budur benim, size biraz dur derim. TikTok alemine göre ben lanet bir fenomenim. Ay.
I'ma pull up in a goddamn race. Never wanna do. I'm gon' work it.
She said, jacuzzi, jacuzzi, the water feel good on her toe.
Baby shark, do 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 baby shark, do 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 baby shark, do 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 baby shark.
Não vai não. Agora que esse som tá ficando bom. Daqui não vai não.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önünde duvarlar, tipe baktım hala yine düştüm.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.